Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ev bana kaldı videosu çekiyorum. Biliyorsunuz ki babamlar bir yere gitti şu an arkadaşlar. Ben hani abimle babam bir yere gitti şu an. Ama merak etmeyin, uzun bir yere gittiler. Hemen bir şey bırakıp gelecekler. Ben de o sırada çok kısa bir video çekerek sizinle birlikte olacağım. Şimdi ev bana kaldı. Tek başımayım. Hiç kimse sesimi duymuyor, etmiyor, bir şey yapmıyor. Ve bu yüzden ev bana kaldı diyerek başlıyorum videomu. Annemin odalarındaydım. Çıktım şimdi. Evet, ev bana kaldı. Meleğim ben, melek. Ama birazdan her an gelebilirler. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Onlar geldiği anda ben videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Çünkü onlar gördüğü an bana kızabilir babam. Bu yüzden direkt kapatmam lazım. Babamın telefonunu odaya koşarak kapatmam lazım. Babama da hem akşam göstereceğim bu videoyu. Ve bakalım sevinecek mi, küsecek mi? Yani sen ne yaptın mı diyecek, bana kızacak mı bilmiyorum tepkisini. Bu yüzden akşamı bekleyeceğim arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar, bu videoyu beğenmişseniz like'a basın ve zil tuşunu açıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar uzun süredir yani bana kızıyorsunuz biliyorum. Hiç video atmıyorsun Selinay, Selinay diye beni artık tehditliyorsunuz. Ben de artık çekmek istedim. Ev bana kaldı videosu çekiyorum. Babam da telefonunu unutmuş. <laughs> Ev bana kaldı videosu çekiyorum. <laughs> Odam biraz dağınıktı arkadaşlar çünkü evcilik oynuyordum. Evcilik time. Şimdi geldiler. Bu yüzden. Arkadaşlar kapatamadım çünkü tam kapatacaktım. Onlara sürpriz yapmak istiyordum ama sürpriz yapamadım. Abim de bunu şuradan danslar yapıyor salak salak. Allah'ım ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Bu ne arkadaşlar, bak bak gibi dans ediyor abim ya. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, üstüm pijamalı ama özür dilerim. Kusura bakmayın. Bir dahaki videolarımda asla böyle bir şey yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar gerçekten az önce uyandım ve Nesquik'imi zor yedim.
Allah ya, bunlar bağırıyor bağırıyor, nereye kadar? Ben en iyisi içeri geçeyim çünkü zaten odam da dağınık arkadaşlar. <laughs> Odam dağınık. Evcilik oynuyordum arkadaşlar. Dedim ki babamlar da gitti, şöyle güzel bir ev bana kaldı videosu çekeyim dedim. O sırada babama sürpriz yapacaktım yani tepkisini merak ediyordum ama akşam gösterecektim ona. Gösteremedim, geldiler. Ne kadar çabuk geldiyseler. Robot gibi gidip geliyorlar ya. <laughs> Zaten her gittiği yerlerde ben yani tek başıma kalıyorum. Arkadaşlar bu arada tek başına kalan arkadaşlarımız, ablalarımız, abilerimiz korkmasın. Korkmasın yani küçük çocuklar. Yani ev bana kaldı videosu çekebilirler. Ben hiç korkmuyorum. Çünkü eski evde hep annem gidiyordu. Abim de okuluna gidiyordu. Yani hiç korkmuyordum. Evde tek başıma kalıyordum. Annem de fırına gidip bana ekmek alırken bana meyve suyu alıyordu. Ben de onu bekliyordum sabırsızlıkla. Çünkü gerçekten abur cuburları seviyorum. Her türlü hiçbir çocuk sevmez mi abur cuburu? Sever. Bu yüzden ben de seviyorum. Evet yani. Arkadaşlar benden sabah bloğu istiyordunuz. Yani istiyorsunuz. Ama biliyorum ki hiçbir sabah videosu, hiçbir sabah bloğum, hiçbir akşam bloğum çekmiyor. Biliyorum çünkü yani annem televizyon izliyor, televizyonun sesi geliyor. Babam yani telefonuna bakıyor, abim oyunun sesini falan geliyor. İşte bu yüzden. Kulaklıkta taktıramıyoruz ki. Babam arada sırada takıyordu akşam ama o da işte arada sırada. Bu akşam gene kesin takmayacak. <laughs> Arkadaşlar bu arada gerçekten ağlamıyorum. Ya ben salağım ya. Niye dolaşıp duruyorum acaba? Oturacağım. Oturacağım şuraya. Arkadaşlar benim şurada bir tane çok komik bir tane videom var ama biliyorsunuz ki bu nene videosu değil arkadaşlar. Bu nene videosu değil. Başka bir video. Arkadaşlar bakın kara bir tane bisküvi olan bir tane video ekranı var benim kanalımın üstünde biraz altta. Oraya gidin en son altta. Orada bir tane kara bir tane bisküvi ekranı var. O videoya basın bakalım. Orada çok komik yani videom var. O çok komik bir video. Arkadaşlar niye hemen kapatıyorsunuz falan diyorum orada.
Yani işte bu kadar. Şuraya bırakayım o zaman. Şuraya bırakıyorum arkadaşlar videomu. Videonun sonuna geldiğimizde oraya basın ve oradan o videomu izlemeye başlayın. <laughs> Ve ona da like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar galiba siz Şirinler 2'yi istiyorsunuz. Şirinler 1'i çektim, kanalıma yükledim. Ve şimdi Şirinler 2'yi çekmiş miyim hatırlamıyorum ama Şirinler 3'ü de istiyorsanız Şirinler 2 çektikten sonra 3 de geliyor arkadaşlar. Ama abone olursanız ve zil tuşa basarsanız ancak gelebilir. Çünkü yani o zaman yani küserim size ve videoyu çekmem. Arkadaşlar yani üçü birleşik bir vlog istiyorsanız, yani öğlen vlogu, akşam vlogu ve sabah vlogu çekmek istiyorsanız, yani sonuna kadar vlog çekmek istiyorsanız benden bana gene o like atıp abone olmayı unutmayın diyeceğim. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok like istiyorum. Çünkü gerçekten istediğim bir şey var. Gerçekten. Bu yüzden o like'ları istiyorum arkadaşlar sizden. Çok ama çok rica ediyorum. Gerçekten arkadaşlar, gerçekten. Yes, alright, yes, alright. Ay, parmağım acıdı. Gene yazmışım. Babam koparttı, ben gene yazıyorum. Annem gibiyim aynı. Anneme çekmişim. <laughs>
Selinay, bitti mi video?
Babamın sesi çıktı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Birkaç daha video komik izlemek istiyorsanız benim kanalımda girin benim kanalıma ve orada peynir videom var. Bakın gözlerime benziyor peynirler falan diyorum orada. O videoda komik gelebilir. Nene videosu da ve o bisküvi videosu da size komik gelebilir. Orada renkleri öğretiyorum. Renkleri öğretme 2 de geldi. Yani renkleri bilmeyen arkadaşlarımıza renkleri öğretiyorum o videoda. Ve bu videomuzun da sonuna geliyorum arkadaşlar. Yani yarın arkadaşlar tüm vlogumu sizinle çekeceğim, videosu çekeceğim. Yani bu kadar arkadaşlar. O zaman size görüşürüz diliyorum. İyi günler. Sizleri çok seviyorum.